Arkadaşlar merhaba. En son İngiltere'nin nasıl arkadaşlar sömürge imparatorluğuna dönüştüğünden bahsetmiştik son videomuzda. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Hollanda'nın sömürgecilik serüvenine bakacağız. Sömürge imparatorluğuna dönüşümü ve sömürgelerini kaybetmesinden bahsedeceğiz. Devamında da Rusya'nın arkadaşlar sıcak denizlere inme politikası, sömürgecilik faaliyetlerini anlatıp bu videomuzda tamamlamış olacağız. Arkadaşlar Hollanda'nın sömürge imparatorluğuna dönüşümünden bahsedeceğim. Kalemimizi alalım. Şimdi gençler Westfalya Barışı'nı hatırlayalım. bin altı yüz kırk sekiz otuz yıl savaşları dediğimiz mezhep savaşlarından sonra imzalanan anlaşmaydı. Birçok şeyin dedik temeli arkadaşlar burada atıldı. Hatırlayalım, burada önemli gelişmelerden birisi de Hollanda'nın arkadaşlar bağımsızlığının resmen tanınmasıydı. Yani Hollanda artık Westfalya sürecinden sonra tamamen bağımsız bir ülke, bir devlet konumuna gelecek. Ve arkadaşlar artık o da istediği gibi ticari alanda, özellikle gemicilikte hareket etmeye başlayacak. Yani ortaya çıkış noktamız Hollanda'nın Westfalya ile bağımsızlığını kazanması. Sonrasında dediğim gibi arkadaşlar o da bir ülke, bir devlet olarak artık kendi çıkarları doğrultusunda hareket edecek. Özellikle arkadaşlar Hollanda on yedinci yüzyılda ticaret ve gemiciliğin gelişmesiyle zenginleşmeye başlayacak. Buraya dikkat ediyoruz. Ticaret ve gemicilik Hollanda'da gelişecek ve hızla zenginleşiyor. Şimdi arkadaşlar ekonomik gelişmelerle birlikte güçlenen varlıklı tüccar ve bankerler. İşte bu arkadaşlar eskinin bankaları olarak bu adamları düşünebiliriz. Hani büyük para sahipleri arkadaşlar. Bunlar Hollanda'da aristokratik bir cumhuriyetin de temellerini attılar. Yani soylu sınıfın egemen olduğu arkadaşlar, aristokrat biliyorsunuz soylu demek. Yani zengin tüccar ve bankerlerin işte oluşturduğu bir cumhuriyetin de temellerini atacaklar. Ama sonraki süreçlerde arkadaşlar özellikle bin yedi yüz doksan beşten bin sekiz yüz on beşe kadar Fransızların istilasına maruz kalacak olan Hollanda'da arkadaşlar elindeki teknelerin çoğunu kaybedecek ve kolonilerin önemli bir bölümünü de Uzak Doğu'daki ticari rantı paylaşmak istemediği İngilizlere kaptıracak. Yani hem İngilizler hem de Fransızlar arkadaşlar iyi giden, birden zenginleşen Hollanda'nın sömürgelerini arkadaşlar yavaş yavaş el koyacak. Önce Fransız ihtilali, ardından da zaten Doğu Hindistan Kumpanyası'nı arkadaşlar zaten hani hatırlayın İngiltere'de bahsettik. İşte Hollanda'da bunun bir parçasıydı. Kendisi de böyle bir oluşum oluşturmuştu. Ama arkadaşlar bunu İngilizlere kaptırmak zorunda kalacak. Ve sonra ekonomik durumu bozulunca arkadaşlar Batı ve Doğu Hindistan şirketlerini de feshetmek zorunda kalacak. Dediğim gibi İngiltere biliyorsunuz burada üzerinde güneş batmayan sömürge imparatorluğunu kurmuş olacak arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buna da. Evet, Hollanda'nın arkadaşlar sömürgecilik macerası bu şekilde.
Şimdi geldik Rusya'ya. Önemli bir konu arkadaşlar. Rusya'nın açık denizlere açılması, sıcak denizlere inme politikası. Arkadaşlar bir kere Rus çarı birinci Petro. Biz ona arkadaşlar Deli Petro diyeceğiz. Deli Petro'dan itibaren sıcak denizlere çıkma. Sıcak denizler derken arkadaşlar açıklık getirelim. Yani okyanuslara, açık denizlere ulaşmak istiyor Rusya, biliyorsunuz yukarısı Sibirya zaten, hani soğuk gideceği bir yer yok. Etraf kapalı. Mecburen arkadaşlar nereden geçecek? Ya Karadeniz'den ya Akdeniz'den dolaşmak zorunda. Yani sıcak denizler derken açık denizler arkadaşlar. Ticaret yapabileceği, dünya siyasetinde söz sahibi olabileceği denizlere ulaşmak istiyor. E bu dönemde bu topraklar kimin elinde? Osmanlı'nın elinde. O yüzden arkadaşlar özellikle son dönemlerde biz en çok Rusya ile arkadaşlar savaşacağız. Buna da dikkat ediyoruz. Dediğim gibi Çar birinci Petro'dan itibaren arkadaşlar devlet politikası artık bu. Sıcak denizlere çıkma ve dünya ticaretinde söz sahibi olma. Temel politika bu arkadaşlar. Bu yüzden Rusya bu politikayı benimsediği için kendisine yayılma alanı olarak mecburen nereyi seçecek arkadaşlar? Osmanlı coğrafyasını. Osmanlı hem arkadaşlar bu dönemde çok güçlü değil hem de Rusya'nın çıkarlarıyla arkadaşlar örtüşen yerler kimin elinde? Özellikle Boğazlar Osmanlı Devleti'nin. O yüzden mecburen arkadaşlar Rusya bizimle mücadele edecek. Şimdi arkadaşlar Rusya karşısında tabii ki hani bu stratejik konumumuzdan, jeopolitik konumumuzdan ve boğazlardan dolayı arkadaşlar tek başına buralarda söz sahibi olma hakkı yok. Mecburen arkadaşlar sürekli karşısında ona karşı Osmanlı'yı destekleyen İngiltere ve Fransa'yı bulacak. Arkadaşlar bu devletler bizi çok mu seviyor? Hayır. İngiltere ve Fransa denge siyaseti yürütecekler arkadaşlar burada. Daha doğrusu yani çıkarlarını koruyacaklar, kendi menfaatlerini. Çünkü bu bölgede güçsüz bir Osmanlı olması, hani sömürgelerine giden yolda güçsüz bir Osmanlı olması işlerine yarıyor. Rusya bu bölgeleri ele geçirirse arkadaşlar onlar da uzak doğudaki sömürgelerine ne yapamazlar? Rahat bir şekilde ulaşamazlar. O yüzden her zaman arkadaşlar belli bir döneme kadar ne yapacaklar? Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında kendi menfaatleri için yer alacaklar. Şimdi Kırım'dan bahsedelim arkadaşlar. Özellikle Kırım. Karadeniz'in hemen kuzeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Önemli bir bölge. Tamamı Türk ve Müslüman bir bölge burası. Kırım Rusya için çok önemli arkadaşlar. Çünkü Kırım Karadeniz'e, İstanbul'a, Boğazlara ve Akdeniz'e açılmanın kapısı. Yani Karadeniz'in kilidi konumunda burası. O yüzden arkadaşlar Rusya özellikle buraya hakim olmak isteyecek. Kırım'a, oradan da zaten Karadeniz'e, oradan da sıcak denizlere arkadaşlar ne yapacak Rusya? Açılacak.
Şimdi arkadaşlar Rusya'nın hedefleri ya da birinci Petro'nun hedefleri sadece bunlar değil. Bir diğer hedefi de Petro'nun arkadaşlar, birinci Petro'nun Balkanlardaki Slavları kendine bağlamak. Biz bunu arkadaşlar Pan-Slavizm, Pan birlik anlamında arkadaşlar, topluluk anlamında, yani Slav birliği, Slav topluluğu anlamına gelen Pan-Slavizm. Rusya Slav kavimleri, Balkan milletlerini arkadaşlar kendi çatısı altında birleştirip bunların koruyuculuğunu üstlenip bunlar üzerinden, Balkanlar üzerinden yine sıcak denizlere arkadaşlar ne yapmayı hedefliyor? İnmeyi hedefliyor. İşte biz bu hayali arkadaşlar, bu politikaya Panslavizm diyeceğiz. Slavları birleştirip onların koruyuculuğunu üstlenip arkadaşlar bu bölgelere hakim olup Balkanlar üzerinden Ege ve Akdeniz'e açılabilme politikasına biz Panslavizm diyoruz. Arkadaşlar önemli bir kavram, kesinlikle Panslavizm'i bileceğiz. Yıldızlıyorum burayı. Hem karşımıza gelebilir. Önemlidir arkadaşlar. Rusya'nın önemli politikalarından birisi Panslavizm. Yine bunu gerçekleştirmek için arkadaşlar her şeyi yapacaklar. Şimdi gençler bak, Rusya konusu önemli. Tekrar hatırlatıyorum. Rusya niye açık denizlere inmek istedi? Dediğim gibi arkadaşlar dünya ticaretinde söz sahibi olmak istiyor. Çünkü açık denizlere kıyısı yok. Rusya'nın mecburen boğazlardan geçmek zorunda. Yine dediğim gibi bunu hem bizimle savaşmayı göze alarak yapacak hem de arkadaşlar yine Balkanlar üzerinden Panslavizm dediğimiz politikayı gerçekleştirmek suretiyle yapmaya çalışacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yine Rusya'nın açık denizlere açılması, inmesiyle ilgili. Yine arkadaşlar bin yedi yüz otuz altıda Azak Denizi Rusya'nın kontrolüne geçti arkadaşlar. Hatırlayın, Rus donanması bin yedi yüz yetmişte İngilizlerden aldığı destekle arkadaşlar İngiltere onlara ilk defa izin verecek. Avrupa'nın çevresinden dolaşıp Sakız Adası'nın karşısındaki Çeşme'ye kadar arkadaşlar gelecek ve burada biliyorsunuz donanmamızı yakacak. Buna da dikkat ediyoruz. Yine arkadaşlar Rusya'nın bunlar hep tarihi emelleri doğrultusunda attığı adımlar. Yine ileride bahsedeceğiz arkadaşlar detaylı bir şekilde Küçük Kaynarca ve Yaş anlaşmalarından. Rusya bin yedi yüz yetmiş dörtte arkadaşlar Karadeniz üzerinde hakimiyet kurup bin yedi yüz seksen üçte de Kırım'ı resmen topraklarına katacak. Ve arkadaşlar son olarak bin yedi yüz, bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca zaten bizim için bir yıkım olacak. Detaylı bir şekilde dediğim gibi ileriki konularımızda arkadaşlar bu anlaşmayı inceleyeceğiz. Maddelerine bakacağız, yorumlarımızı yapacağız. Son olarak da bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması zaten işlerin diyeceğiz. Yaş olduğu anlaşma, artık zaten dağılma dönemine gireceğiz arkadaşlar burada. Kırım'ın biz Rusya'ya ait olduğunu kabul etmek zorunda kalacağız. Böylece zaten Rusya arkadaşlar artık sıcak denizlere inmiş olacak. Yani dediğim gibi bu anlaşmalar arkadaşlar sonraki dönemlerde kronolojik olarak zaten tekrar döneceğiz, inceleyeceğiz bunları ileriki konularımızda.
Şimdi arkadaşlar yeni çağda İtalya'ya bakalım. İtalyanlar ne yaptı, ne durumdalar, son gelişmeler nasıl oldu? Zaten arkadaşlar biliyorsunuz İtalyanlar şehir devletleri şeklinde, hani deniz kenarında, deniz ticaretine dayanıyor ekonomi genelde. İtalyan ekonomisi arkadaşlar. Özellikle coğrafi keşifler, biliyorsunuz yeni çağda artık coğrafi keşifler var. Ve ticaret artık Akdeniz'den nereye kaydı arkadaşlar? Hatırlayın iç denizlerden dedik, dış denizlere, okyanuslara kaymıştı. Bizim de dedik Akdeniz limanları bir önceki videomuzda bahsetmiştik arkadaşlar. Artık eski önemini kaybetmişti. Dediğim gibi ticaret Akdeniz'den çok okyanuslara yönelmişti. O yüzden arkadaşlar on yedinci yüzyılda özellikle İtalya uzun bir durgunluk dönemine girecek. Ve Avrupa'nın en gelişmiş yarımadası, ticaretin merkezi olan arkadaşlar İtalya'nın eski ihtişamından geriye pek bir şey kalmayacak. Yine bu durumu fırsat bilen İspanyollar arkadaşlar Güney İtalya'yı egemenlikleri altına alacaklar. Buraya da dikkat ediyoruz. Yine arkadaşlar on yedinci yüzyıl sonlarına doğru İspanya Veraset Savaşları'yla gücünü yitirince İtalya üzerindeki hakimiyeti de tekrar sona erecek. Yine bunu da bilmemizde fayda var. İspanya'nın arkadaşlar veraset savaşları. Yine daha sonra arkadaşlar İspanya'nın yerini Avusturya alacak. Giderek güçlenen bir devlet arkadaşlar Avusturya. Yine daha sonra işte Napoli, Sardunya bu bölgeleri, Sicilya'yı arkadaşlar Akdeniz'in önemli bölümünü İtalya şey pardon Avusturya ele geçirecek ve Sardinya Krallığı haline gelecek arkadaşlar. Bu bölgede yine Kuzeybatı İtalya'da yer alan Savona Dükalığı arkadaşlar. Dediğim gibi bin yedi yüz yirmide Sardinya Krallığı haline gelecek. Çok önemli değil arkadaşlar. Bura birazcık detay sizin için, T Y T için. Şimdi gençler Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetinin zayıflama sürecine de bakalım. Sonra arkadaşlar bu videomuzu bitiririz. Yani neden denizlerde güç kaybettik? Mesela Karadeniz'de neden zayıfladık? Ne oldu? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Osmanlı Devleti on beşinci yüzyılda Karadeniz'de, on altıncı yüzyılda ise arkadaşlar Akdeniz hakimiyetini tesis etmişti. Yani bu denizleri tamamen Türk Gölü haline getirmiştik arkadaşlar yükselme döneminde ve sonraki dönemlerde. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti Karadeniz'de sadece imtiyaz tanıdığı ülkelere, imtiyazı söylemiştik daha önce de, ayrıcalık demiştik arkadaşlar, kapitülasyon. Kimdi bunlar? Venedik, Fransa, İngiltere ve Hollanda. Bu gemilerin arkadaşlar ticaret gemilerinin dolaşmasına izin vermişti. Ama Osmanlı zayıflayınca arkadaşlar zaten zayıflamasındaki en önemli dış etkenlerden birisi yine hatırlayın Rusya dedik zaten, başımızın belası artık bu dönemden itibaren. Rus Çarı birinci Petro'nun arkadaşlar ne yapması? Birinci Petro liderliğindeki Rusya'nın artık güçlü bir devlet haline gelmesi ve bizi tehdit eder olması. Yani açık açık arkadaşlar sıcak denizlere inme politikası ve panslavizmden bahsettik. Rusya bu politikasını hayata geçirmek istiyor ve bu politikayı uygulamak için arkadaşlar saldırmaktan da geri kaçmıyor. O yüzden arkadaşlar mecburen bizim için bir tehdit unsuru olacak ve giderek denizlerdeki arkadaşlar hakimiyetimizi, gücümüzü kaybedeceğiz. Hatırlayalım, bin yedi yüz İstanbul Anlaşması Karlofça'dan sonra dedik Rusya ile ayrı bir anlaşma yapmıştık. Bilerek arkadaşlar Karlofça'ya dedik imza atmadılar. Burada bir maddemiz vardı, yorumunu da yapmıştık, bilmemiz gerekir demiştik. Azak Kalesi'nin arkadaşlar Rusya'ya verilmesi. Hatırlayın, dedik ki böylece Rusya Karadeniz'e arkadaşlar açılmak için önemli bir üs elde etmişti. Bu kaleyi, bu bölgeyi arkadaşlar ele geçirmişti. Sıcak denizlere dedik ilk olarak ne yapmıştı arkadaşlar? Adım atmıştı. Rusya arkadaşlar Karadeniz'de serbest ticaret hakkını da ilk kez bin yedi yüz yirmi tarihinde elde edecek. Ve böylece artık Rusya'da arkadaşlar dediğim gibi Karadeniz'de, Karadeniz ticaretinde söz sahibi olmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, on sekizinci yüzyılda Karadeniz haritasını görüyorsunuz burada. Şimdi Karadeniz hakimiyetine devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetinin zayıflama sürecine. Arkadaşlar bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşmamız var. Yine bu anlaşmadan da arkadaşlar siyasi tarihte devam edeceğiz. Şu an hani denizciliği, denizlerdeki mücadelelerden bahsediyoruz. Dediğim gibi tekrar siyasi tarihe dönüp bu anlaşmalara da bakacağız. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Hani yine özetleyeyim burada. bin yedi yüz İstanbul Anlaşması ile arkadaşlar Rusya'ya verdiğimiz hakları biz bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması ile geri alacağız. Bizim üstünlüğümüzle arkadaşlar noktalanacak bu mücadele ve Belgrad Anlaşması bizim lehimize bir anlaşma. Bakın şuraya çok dikkat ediyoruz. Yine sınavlarda karşımıza gelebilir. Rusya Karadeniz'de arkadaşlar gemi bulundurmayacak. Sadece arkadaşlar ticaret yapabilecekler. Yani savaş gemisi vesaire. Yani Rusya'yı bir süre daha arkadaşlar uzaklaştırmış olduk. Yine arkadaşlar Rusya Belgrad Anlaşması ile Azak Kalesi'ne arkadaşlar hakim olsa da bu anlaşma Rus gemilerine Karadeniz'de seyr-ü sefer, gidiş geliş hakkı tanımıyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi bir süreliğine de olsa Rusya'yı bu bölgeden uzaklaştırmış olduk. Arkadaşlar yine söylüyorum, Belgrad bizim lehimize bir anlaşma. Bizim mücadeleyi kazandığımız bir anlaşmadır. Dediğim gibi arkadaşlar bin yedi yüz İstanbul'da kaybettiğimiz şeyleri telafisi gibi düşünebiliriz.
Çeşme'de donanmamızın yakılmasından bahsettik arkadaşlar. bin yedi yüz yetmişte Çeşme'de donanmamız dedik yakıldı Rusya tarafından. Bu bir felaket zaten. Toparlanmamız çok zor olacak. İşte bunlar hep hani donanma yok. E donanma olmayınca denizlerde tabii ki bizim için ciddi bir güç kaybı oluşturacak. Yine daha sonra arkadaşlar Kırım'a saldırma mevzusu var Rusların. Söyledik yine kademeli olarak ne yapacaklar? Kırım'ı Osmanlı'dan ayıracaklar. Küçük Kaynarca Anlaşması ile arkadaşlar Kırım Osmanlı'dan ayrıldı. Bağımsız bir bölge oldu. Daha sonra arkadaşlar Rusya bin yedi yüz seksen üçte dedik Kırım'ı işgal edip kendi topraklarına katıyor. Ve zaten arkadaşlar bin yedi yüz doksan iki dedik işlerin yaş olduğu anlaşmaydı. Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın kendine ait olduğunu resmen kabul edecek Osmanlı Devleti. Kırım'ın artık Rusya'ya ait olduğunu arkadaşlar resmi olarak da kabul edecek. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bitireceğim bu videomu. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz hakimiyetinin zayıflama. Akdeniz'de neden arkadaşlar zayıfladık? Niye güç kaybettik? Bunlarla ilgili devam edeceğiz, anlatacağız. Arkadaşlar notlarınızı alıp defterinize yazıyorsunuz ve Koan iki'den dosya olarak arkadaşlar gönderiyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.